Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Kıymetli veliler, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerimiz. Bugün Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılını kutlamak için burada toplanmaktayız. Tam bir asır, nice yüzyıllara, asırlara ilelebet Cumhuriyet Bayramı'nı bizim gibi bizden sonra gelen nesiller de ilelebet Allah-u Teala kutlamasını nasip etsin.
Amin.
İnsanlık tarih boyunca adalet, iyilik, istişare ve eşit haklara sahip olma gibi bazı değerlerin arayışı içinde bulunmuşlardır. Toplumlar bu değerlerin hayata geçirilmesini sağlamak amacıyla değişik yönetim şekillerini benimsemiş ve uygulamışlardır. Fakat en sonunda hiçbir bu yönetim, uyguladıkları yönetim şekillerinden memnun olmadıkları için en sonunda Cumhuriyet yönetimi üzerinde mutabık kalmışlardır. Cumhuriyet dinimizin öngördüğü istişareye dayalı hak ve özgürlükleri teminat altına alma, insanların yeteneklerini ortaya koyabilmelerine imkan tanıyan, düşünce ve inançlarını serbestçe ifade edebilecekleri bir yönetim şeklidir. Yıl bin dokuz yüz on sekiz. Anadolu taşıyla, toprağıyla kan ağlıyor. Anadolu insanında çaresizlik, sessizlik, bir durgunluk, elde hiçbir şey yok. Ne top, ne tüfek, ne de derli toplu bir kuvvet yoktu. Yara da, yara derin, şartlar ağır. Anadolu insanı her şeyini yitirmiş ama umudunu yitirmemiştir. Bu millet her şeyi yapabilirdi. Yeter ki kendine güvenen, azme, kendine güvensin, azmetsin. Çünkü bu gücün bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de on binlerce şehit vererek yüreğindeki imanıyla göstermişti. Anadolu'dur bu, teslim olur mu? Düşmana bu toprakları bin yıllık kardeşliğe alışık olduğu bu toprakları düşmana teslim eder mi? Teslimiyete, tutsaklığa, her yanı destan kokan bu topraklarda henüz son destan yazılmamıştır.
Bir heyecan kaplıyor Anadolu'yu. Küreklerden, kazmalardan yapıyor silahlarını. Bir mücadele başlıyor. Ölüm kalım mücadelesi bu. Tırnağıyla, canıyla, kanıyla katılıyor bu mücadeleye. Herkeste aynı inanç, herkeste aynı duygu, herkeste aynı söz. Ya istiklal ya ölüm. Bizi tutsak etmek isteyen güçler başarılı olamaz. Çünkü Anadolu elleri nasırlaşmış, yüreği tunçlaşmış, vatan vatan diye erkeğinin yanında kundaktaki çocuğuyla cepheden cepheye koşan anaların yurdudur. Çünkü Anadolu özgürlük için kanlarını düşünmeden dökenlerin, canlarını hiçe sayanların, düşmanın topuna, güllesine, göğsünü siper edenlerin yurdudur. Takvimler yirmi dokuz Ekim'i gösterdiği gün Cumhuriyet ilan edildi. Türkiye Cumhuriyeti devleti ve milletiyle içte ve dışta hainlere, dış mihraklara, üst akılların, emperyalist, siyonist güçlerin maşa olarak kullandığı, adı birbirinden farklı terör örgütlerine karşı mücadele etmeye devam etmektedir. Sevgili meslektaşlarım, milletimizin geleceğinin sizlerin elinde olduğunu unutmayınız. Bir ve beraber olarak, uyanık olarak üzerimizde oynanan karanlık oyunları bozmak, aynen on beş Temmuz darbe ve işgal teşebbüsünde olduğu gibi bu planları yapanların tuzaklarını geri püskürtmek, bu tuzakları başlarına geçirmek azim ve kararlılığı içerisinde olmalıyız. Büyük milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlar, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi, gazilerimizi minnet ve rahmet duygularıyla selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Aynen. Davul çalıyorlar.
Nice kurbanlar verdik vatana tarih boyu. Kutsal emanet için düşen cansın şehidim. Bu toprağın bağrında huzur içinde uyu. Artık sen vatan oldun, vatan sensin şehidim. Yağan yağmurda Türk'ün, yerlerde nefesim var. Okulumuz iki A sınıfı öğrencilerini Cumhuriyet Bayramı isimli oratoryolarını sunmaları için buraya davet ediyorum.
Bir bakar mısın canım? Bu hem çekip hem fotoğraf çekiyor değil mi?
Hangisi?
Burası.
Hı hı.
Şimdi yeni öğrendim de. Sağ ol. Teşekkürler.
Hocam rahatsız ediyor. Daha daha yeni.
İki tane şey sadece neymiş ya? Abi ben coğrafya anlamıyorum.
Her dersten alıyor.
Dilde alıyor.
Ayşe'nin bu enerjisi.
Saat kaç acaba canım?
Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhuriyet. En güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Gazimin sen en büyük bir yadigarısın bana. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey güzel cumhuriyet. Milletim öyle demişti. Ya ölüm ya hürriyet. Yaşasın Cumhuriyet. Çok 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 sevinçliyiz. Ayrı gayrı değiliz. Bütün sev, bütün coş, bütün Türkler hep bir. Yaşasın Cumhuriyet. Dünyaya şeref saldık. Nice ülkeler aldık. Anlı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet. Atatürk kalbimizde. Yürürüz her gün bizde. Onun çizdiği izde. Yaşasın Cumhuriyet. Türk askeridir doğuştan, hoşlanırız bu işten. Bize anadır vatan, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın vatan. Ana bağlıyız yandan, ne mutlu Türk olana, yaşasın Cumhuriyet. Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, gündüz herkes neşeli, şenlik olur akşamı, Bayramların güzeli Cumhuriyet Bayramı. Her bayramla bir tutmam, bu bayram büyük bayram. Yurtta üç gece üç gün eğlence var, şenlik var. Işıklar yanar bütün, dalgalanır bayraklar. Her bayramla bir tutmam, bu bayram büyük bayram.
Gö- gönül verdik, sana erdik ey hürriyet, cumhuriyet. Herkes sever sana er. Ey hürriyet, cumhuriyet, canımızdasın, kanımızdasın. Ey hürriyet, cumhuriyet.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet sevinci, Cumhuriyet sevinci sardı bütün vatanı. İyi bilelim gençler, çok özeldir anlamı. Duysun bütün dünya bu mutlu günümüzde sen rahat uyu atam gençlik senin izninde. yirmi dokuz Ekim bizde başlar asalet, içimizde hürriyet, vatanımız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet. Çünkü atamız kurdu yoktan var, ediyordu düşmanlardan terk eyledi udura. Cumhuriyet atamızın kurduğu eseridir, layık olan yaşasın, sonsuzluk güneşidir.
Cumhuriyet At- Atatürk'ün emaneti. Seviyoruz Cumhuriyeti. Sevdik hürriyeti. Sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim ben Cumhuriyet. Ülkemin hüviyeti. Türkiye Cumhuriyeti.
yirmi dokuz Ekim en güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir. yirmi dokuz Ekimler vatandaşımızın hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi yirmi dokuz Ekimler. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu, törenlerle kutlandı yirmi dokuz Ekimler.
Cumhuriyet, kahraman Atatürk'ten armağansın. Sen bizi yıldırımın çoğalsın, katılsın sevgimize. Bir çelik oldu seni başımızda göreyim, yaşasın Cumhuriyet diye çarpsın yüreğim. Korunmaya ant içtim, senin ağzın vurdukça, başımızın tacısın, var ol dünya durdukça.
Ay sabırlı öğretmen ya. Ben de hiç sabırlı ya.
Cumhuriyet ilanı, özgürlüktür anlamı, Atatürk'ün bizlere en güzel armağanı. Cumhuriyet ilanı, bağımsızlıktır anlamı, her yirmi dokuz Ekim'de kutlarız bu bayramı.
Hadi bitsin artık. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar korumak ve savunmaktır. Okulumuz dört A sınıfı öğrencilerine Cumhuriyet Özgürlüktür ve Sonsuza isimli şarkılarını koro halinde söylemeleri için buraya davet ediyorum.
Bir de alta özellikle. Bura böyle yapacak.
Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Cumhuriyet
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar onu koruyacağız.
Cumhuriyet fikirlerde, ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdesi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler.